Gidin.
Nerede benim çitim?
Burada.
Biraz şöyle ortaya çek, çok kenara gitmiş. Şu köşe benim. Bir dakika dur, oturacağım. Aa!
Benim adım Ata Kahraman.
Senin adın Ata Kahraman. Soyadın çit bozucu mu? Bütün çiti bozdun. Hadi tak tak. Tak hadi tak. Misafirlerim gelecek. Ata Kahraman. Seni çit bozucu seni. Victor gelecek, Hector gelecek hadi. Gelsinler, çay içeceğiz daha ya. Çiti rahat bırak.
Yok.
Çiti rahat bırak çiti. Tamam. Victor! Hector! Aman! Ya misafirlerim gelecek diyorum sana. Ata Kahraman çit bozucu.
Benim adım Ata Kahraman.
Niye bozdun çitleri çocuk? He?
Adım Ata Kahraman.
Çabuk tamir et, çabuk. Çabuk.
Tavuklar yeter.
Çabuk, misafirlerim gelecek diyorum sana.
Misafirlere gelmesin.
Neyse ki çok sevimli bir çocuksun. Neyce konuşuyorsun sen ya? Moz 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 thomas, bu dilin adı ne?
Patates.
Çitimi ver bana, kaçırdım çitimi. Çitimle burada oynayacağım. Çitimi bırak! Aman! Nereye gitti çitim?
Yok.
Yok mu? Olamaz.
Buraya gelsene.
Şu karşı tarafta başka bir oyun alanı var sanırım. Gidip oraya mı geçsem acaba? Bu arada... Ay! Ay ne oldu? Üstüme bir şey düştü be. Aman! Bugün benim yürüme günüm bu arada.
Her yere yürüyerek gitmek istiyorum. Nı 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 nı. Aa, bu arada yol yok. Burası nehir. Burası nehir. Acaba gemi mi geçiyor bakayım? Bakıyorum. Geçen bir gemi de yok. Herhalde şu karşıdaki köprü birazdan kapanır. Bekleyeyim bari. Na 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 na.
Masayı.
Ne oldu? Köprü aşağı mı uçtu? Hı?
Evet, köpeği tas tas tas.
<clears throat> Tut köprüyü, düşürme. Hadi kalktör burada bekliyor. Köprü kapansın da bir geçeyim diye bekliyor.
Di di.
Heh. Şuradan geçeyim. Geçemiyorum. Köprüyü uzatmamışsın karşıya kadar. Hey! Köprüyü uzat. Köprüyü uzat. Köprüyü geçemiyorum.
Di di di. Sen orayı duyar. Sen orayı duyar.
Heh. Bu arada oraya mı dolaşayım ben? İyi hadi köprü açılana kadar dolaşayım bari. Ne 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 ne. Arada bakayım da şöyle açılmış mı? Hala kapalı. Ne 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 ne. Bakayım açılmış mı? Bakayım. Hala kapalı. Ne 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 ne. Hala açılmamış. Allah, gemi mi geçiyor acaba ya? Hop. Gemi de geçiyor. Ha, kapandı, geçiyor. Ay! Az daha düşüyordum. Bir şey diyeceğim, köprü görevlisi. Köprü görevlisi, senin adın ne?
Patates.
Patates mi?
Kozandı. Kosandı.
Korsandı. Patates korsandı. Bu senin ismin ve soy ismin mi? Peki Patates Bey. Patates Bey, siz bu köprüyle bana şaka yapıyorsunuz ya. Ya ben düşsem buradaki nehre tam geçeceğim sırada? Neyse ki uçabiliyorum da düşmüyorum. Ama bugün yürüyerek geçmek istiyorum. Hadi köprüyü kapat. Kapat. Hadi. Geçeceğim. Ha, tren şehrine gideceğim. Geçir, kapatsana. Armağan amca tut. Ha, ha. Armağan amca tuttu, yardım etti.
O patates.
<laughs> Sağ ol Armağan amca, teşekkür ederim.
O patates. Ben gittim.
Burası tren şehriymiş ya. Ne kadar çok tren var. Go Thomas, Kasırga Thomas, Philip, Go Percy, Salty, Percy, Golden, Normal Thomas. Arkada da Dizelon var. Hey Dizelon, şşt, kepçeli sana diyorum. Kepçen nasıl? Yağlattın mı kepçeni? He?
Yayadım.
Kıç kıç ötüyordu.
Gıç gıç ötüyordu geçen. Gel gel sen de şu Thomas'ın yanına gel gel. Gel biraz muhabbet edelim seninle. Sen hayırdır, niye hiç senin yüzün gülmüyor? Ha? Neden hep sinirlisin?
Yani ben kendimi kovalamak istiyorum.
Ha? Trenleri kovalamak istiyor. Yok ya. Oldu. Bütün trenler de senden kaçacak yani. Niye canım? Rahat bırak. Trenleri rahat bırak.
Ya bırakmam ki.
Kalktır. Bir şey yok. Kalktır arkasını dönmüş orayla konuşuyor. <laughs> Bak sana diyorum. Şş, hey. Eğer sen diğer trenleri kovalarsan ben de seni kovalarım. Tamam mı? Gelirim peşinden kovalarım. Seni devamlı gıdıklarım.
Ay git ama be.
Gıdıklarım, gülmekten gidemezsin sonra. Tamam mı?
Gideyim. Pati. Bakalım oraya oraya dur gideyim.
Gidemezsin diyorum işte. Gıdıklarsam yolda kalırsın.
Yolda kalamam.
O yüzden diğer trenleri rahatsız etme. Hey diğer trenler. Şikayetiniz var mı? Bu dizel ondan şikayetiniz var mı diğer trenler?
Yok. Yok.
Ha? Senin var mı Thomas? Ne bileyim yok. Senin Gordon?
Ya o bana hiçbir şey yapamaz ya.
Senin Percy? Sanırım yok. Senin Salty?
Günlerden bir gün denizde bir...
Salty sana başka bir şey sordum.
Ne sordu?
Diyorum sen Dizelon seni rahatsız ediyor mu?
Bir gün bir denizde bir canlı.
Ya Salty cevap versene.
Ha yok yok, etmiyor etmiyor.
İyi tamam. Go Percy. Seni rahatsız ediyor mu? Yok zaten Go Thomas'la ben çok hızlı olduğumuz için bizi yakalayamıyor. Ya. Evet doğru.
Ben kopasıyım.
Bizi yakalayamıyor. Peki Philip? Philip seni rahatsız ediyor mu? Hayır ben zaten çok konuşuyorum. Çok konuştuğum için o benden kaçıyor. Ya öyle mi?
Ben Gordon. Ben de gideyim. O da benim yavaş ki.
<clears throat>
Ne?
Dan gideyim. Dur gibi de bir aşağıya düşeyim.
Ne ki ne ki?
Ben daha iyiyim, motorumu göstereyim de.
Evet Gordon çok hızlı. Gordon'a zaten yetişemiyor. Philip'in de çenesi düşükmüş. O yüzden Dizelon Philip'ten kaçıyormuş. Philip çok konuşuyor diye. Kasırga Thomas'a geldik. Kasırga Thomas seni rahatsız ediyor mu Dizelon?
Beni rahatsız ettiği zaman ben kasırganın içine giriyorum ve her şey uçuşmaya başlıyor. Çünkü kasırgada bir tek uçuşmayan benim. Orası benim evim. Ya.
Ya!
Çok gizemli konuştun Kasırga Thomas. Peki Go Thomas? Zaten
<clears throat> Go Percy benim adıma konuşmuştu. Hı hı. O yüzden biz ikimiz yarış yapıyoruz devamlı. O da bize hiçbir zaman yetişemiyor. Biz çünkü çok hızlıyız.
Peki bana bu gelen şikayetler nereden geldi? Dizalon kendi kendini mi kovalıyor? Hiçbirinizin şikayeti yok.
Yok.
Yok. Neyse bana şuraya bir trenlerin arasına çit yap da çay bahçesi yap bana. Birazcık çay içeyim orada.
Düşersen ya.
Çay bahçemi yap.
Düşersen ya. Düşersen ya.
Düşmem ya. Niye düşeyim ya? Düşmem ya.
Düşersen ya.
Üçgen çit yap bana. Diğer arkadaşlarım da gelecek. Çay içmeye gelecekler. Hı. Koy trenlerin arasına. Ben trenlerin arasına koy demiştim sana.
Kapatmayayım.
Hı. Şuraya yerleştir. Ha. Trenleri de etrafına park et. Etrafına park et. Hayda. Bu trenin burada ne işi var ya? Gordon. Benim çay bahçemin üstünde ne yapıyorsun? Çekil şuradan. Çekil bakalım. Ha. Ben şuraya gireyim, köşeme oturayım.
MC çay bahçene gel.
Hı. Kameralara gülümsemeyi de çok seviyorum. <laughs>
Suratı kal. Suratı kalmamış onun.
Hadi Victor, Hector. Gelin beraber çay içelim. Victor, Hector.